وأنا أقدر أحب من تاني، ده أنا من وقت للتاني بناديك وانت اللي مش سامع، وكل الدنيا سمعاني. لو انسى قلب أنا فاكر ده في الأول وفي الآخر أنا ليك وبقولها من
Birçok kültürü ve medeniyeti içinde barındıran Türkiye kaç coğrafi bölgeden oluşuyor sorusunu sokağa soracağız. Bakalım cevaplar nasıl olacak? Ne dersiniz başlıyor.
عمري حبيت من قبلي، طب انساني وأنا قدي كلمت نفسي.
Yedi.
Bize sayabilir misiniz?
Karadeniz, Akdeniz, Orta Anadolu, Doğu, Güneydoğu.
Orta Anadolu?
Orta Anadolu diyorum. Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Trakya bölgesi.
Yedi.
Yedi.
Vallahi biz Suriyeliyiz.
Bilmem.
Hiç mi fikriniz yok?
Coğrafi
Bilemediniz sanırım.
bilemedim.
Vallahi o kadarını aklım ermiyor yani.
dokuz tane olacak galiba tahmini.
dokuz tane.
Yanlış olmasa ya yedi ya dokuz.
İnan bilemeyeceğim. Başarılar diliyorum.
Yedi.
Bize sayabilir misiniz?
Marmara, Ege, Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu.
Bir tane daha var.
Akdeniz.
Yedi coğrafi bölgeden oluşuyor.
Bize sayabilir misiniz?
Ee, sayarım, şaşırtmayacaksınız. Marmara bölgesi, Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi.
Yedi.
Bize sayar mısınız onları?
Ee, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Karadeniz, Akdeniz, Orta Anadolu, Ege, Batı bizim yerimiz yani.
hı hı. hı hı. hı hı. hı hı. hı hı. hı hı.
Bir de Trakya.
Yedi.
Bize sayabilir misiniz onları?
Ee, Marmara bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, Güneydoğu bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesi. Başka kaldı mı?
Bir tane daha kaldı.
Bir tane daha kaldı. Ege bölgesi.
Bilmiyorum.
yedi, yedi.
yedi coğrafi bölgeden oluşuyor.
Bize sayar mısınız?
Sayarım. Marmara bölgesi, Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi.
Zor bir soru. <laughs> Kötü zamanda yakalandık. Vallahi bilemeyeceğim ben onu.
Yedi coğrafi bölge.
Bize sayabilir misiniz?
Marmara, Ege, Akdeniz, Karadeniz, Doğu, Güneydoğu.
Bir tane daha kaldı.
yedi tane oldu ya. İç Anadolu bölgesi.
Kusura bakmayın, Türkiye'de değilim ben, Iraklıyım.
Ay o kadar bilgim yok. Vallahi bilemeyeceğim.
yedi.
Sayabilir misiniz onları?
yedi. Tam da bunu saydınız, sordunuz, öğretmen sordunuz yani.
Coğrafya öğretmeni misiniz?
Evet.
O zaman kesin biliyorsunuzdur peki.
yedi. yedi.
Peki bize sayabilir misiniz?
Marmara bölgesi, Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi.
Dört.
Emin misiniz? Neler?
Eminim tabii.
Bilmiyorum şu an.
yedi coğrafi bölgeden uğraşıyor.
Bize sayar mısınız?
Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, İç Anadolu bölgesi, Karadeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu.
Vallahi bilemeyeceğim.
Öyle mi? Ha? <laughs> Kaç coğrafi bölge?
Aklınıza gelmedi mi?
yedi, altı, yedi, yedi, yedi.
Çok zor bir soru sordum. Biz cahil insanlarız. Halberi.
Neden efendim? Niye cahilsiniz?
Coğrafi demek yani ne neyi kastediyorsun? Neyi anlatıyorsun?
Kaç tane bölgesi var Türkiye'nin?
Vallahi bölgesini bilmiyorum da Türkiye dört mevsim yaşıyoruz. Her taraf, her şeysi yok yok Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla.
Coğrafi bölgeden tamam bazı konular işleniyor. Çocuklar da okullardan şey yapıyor da aklımızda kalmadı yani demek ki yaştan dolayı olabilir.
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim sana, yani bir abes olacak ama ben hiç okullarda gitmedim ilkokula. Onun için okumadım.
Ha, hiç okumadınız?
Yok. Ama okuma yazmayı kendimiz öğrendik o kadar yani.
yedi.
Oo, o kadar da bilgi değilim ben.
yedi.
yedi.
Hangileri bize say?
Coğrafi bölgesi kanka. Şey, e, Akdeniz bölgesi, Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, e, Marmara, Ege, İç Anadolu.
Vallahi bilemeyeceğim yani.
Bilmiyor musunuz?
Ne o? Ne diyor?
Ulan nasıl bilmezsin? O yedi coğrafyadan yedi yedi. Coğrafyadan yedi yedi.
One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Oh, baby,
Türkiye kaç coğrafi bölgeden oluşur sorusunu sokağa sorduk. Cevapları ise siz değerli izleyenlerle buluşturduk efendim. Bir sonraki ne dersiniz sorusunda karşınızda olacağız. Hoşçakalın.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.